Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Tayfun Yılmaz'ın en sevilen iki bin on beş iki bin on altı vinelerini izleyeceğim. Ve çok uzatmadan lafı videoya geçeceğim.
Telefona bakacağım, saat kaç? Frodo. Ananın. Yusuf nerede lan? Başlayacağım Yusuf'a ya, gece gece ödümü koparttın. Aha. Bak bakayım üstünde bir şey yazıyor mu? Bir şey yok.
Bu videoda görmeyin, görmenizi çok istemiyorum.
Ee, aha bir şey gördüm. Onu yazan tosun, okuyana kosun yazıyor ya lan burada.
Ondan dolayısıyla
Taşak mı geçiyor lan? İnanmıyorsan kendin bak. Gücümü hafife alıyorsun Obi-Wan. Neyin gücü lan manyak? Karanlık tarafın gücü. La oğlum karanlık işleri bırak bak, gel aydınlık tarafa. Bizde karı kız ortam var, içki var, her şey var. Gelmem. O zaman kusura bakma, bu kılıcı sana sokacağım. Kılıç efekti. Kim? Ha bizim komşumuz oluyordu, kendisi komşumuz oluyor. Bundan çıkmış yan. Sahip çıkın dedi, dedeciğim. Lan bir tane alıyorum bak böyle. Etmiyorum aman aman. Etme. Etme sen etme. Siktir. İyi bana. Ne vuruyorsun oğlum? Konuşma lan.
Frodo'yu bırak. Elimdekini görüyor musun? Zemzem suyu bu. Kıhlama lan kafir dedim, hacıdan getirdi. Saygı duy biraz oç. Allahu Ekber. Yavaş ol ayu, Allahu Ekber. O ne lan? Oh ana. Allah belanı belim. Anam dedemin suyu gitti. Bırak lan oç.
İyi misin Harry? Kolum kırıldı galiba.
Geldim geldim korkma. Bir büyü yapacağım, bir şeyin kalmayacak. Hocam yapmasanız. Songül olsun. Şarkı söylemos.
Piu.
Yeni kolun hayırlı olsun. Bak böyle kıvırabilirsin. Sonuçta sağ el istediğini yapabilirsin. Çocuğun kolunu çüke çevirdin lan.
Zaferinden bahsediyorsun sen.
Bu Vampir filminde oynamıyor muydu lan?
Yok lan o geçen sene oğlum sevdiği kızı emekledi diye setten atmışlar bunu. Ay ne güzel müzik değil mi?
Nesi güzel be, kulağıma asa sokuyorlar şu an.
Ay bir şey de beğen be.
Beğenmiyorum, zorlama benenna. Frodo ne oldu sana Frodo? Uyan Frodo, ne oldu Frodo? Çarpıldın değil mi sonunda Allah'ın belası? Ben sana dedim ama oynama yüzükle dedim. Dinlemedin beni. Allah'ın abasası seni. Frodo iyi misin?
O geliyor.
He? Songül. Ee, Songül! Kaçın lan, Songül geliyor, kaçın!
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, vezirgan değil.
Sesini sikem.
Anam geliyor ana.
Hey, come here. You wanna fight?
ne
Come here, you bitch ass motherfucker. Yo, M C Monkey. What up, bitch? Come on, man.
çekiyorum.
Yeah, give me five. Put your hands up.
Yeah!
Vallahi acayip e, tutulmuş. Herkes seyrediyor. Her yerden seni konuşuyorlar.
Arkadaş bugün arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı.
Aldığım bu ödülü Songül'e bağışlamak istiyorum. Songül is my life.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Songül is my nigga, man who candy.
Hoşçakalın.